Semih Rashica'nın olduğu bölgeye. Rashica ceza alanında. Rashica çıkardı. Gol pozisyonu. Gol! Dakika 79. Joao Mário. Beşiktaş 2-0 önde Kırklarelispor karşısında. Tribünler bir kez daha ayakta. İşte Beşiktaşlı futbol severlerin gol sevinci. Beşiktaş'ın ikinci golü. Rashica böyle buluştu topla. Aldı at dedi. Attı. Joao Mário attı. Beşiktaş 2-0 yaptı. Asist Rashica. Gol Joao Mário. Joao Mário ikinci gole imzasını atıyor.